İstihbarat Teşkilatımızın muhataplarıyla yaptıkları görüşmelerde henüz tabii kimdir, hangi kuruluştur, buna benzer alınmış bir bilgi yok. Başkan Yardımcım Fuat Bey'le Dışişleri Bakanım, onlar da Lübnan'a bir ziyarette bulunup oradaki gelişmeleri yerinde takip ediyorlar. Ama biz madden, manen her şeyimizle Lübnan'ın yanında olacağız, Beyrut'un yanında olacağız, Lübnan halkının da yanında olacağız. Yunanistan'la Mısır arasında yapılan bu anlaşmanın hiçbir kıymeti harbiyesi yok. Niye yok? Şimdi bir defa buralara baktığımız zaman özellikle Yunanistan'ın yani Libya ile ilgili olarak buradaki kıyıdaş olma konusunda bir alakası var mı? Ne işi var orada? Mısır'ın aynı şekilde bir alakası var mı? Yok. Şimdi biz Libya ile böyle bir anlaşmayı yaptıktan sonra bunların hepsi bu işin üzerine atladılar. Biz şu anda, ben içerideki düşmanları zaten gündeme getirmek istemiyorum. Bize zaten dışarıdakiler yetiyor ama içeridekiler de onlara gayet güzel pompalama görevi ifade ediyor, ifa ediyorlar. Yani Türkiye bir tırmanışta. Ama bizim bu tırmanışımızı görmek istemeyen, gözü olup da görmeyenler var. İhracatta otuz altı milyar dolar idi biz göreve geldiğimizde. Şu anda yüz seksen milyar dolar. Yani Türkiye adeta bir uçuşun içerisinde. Ama diyorum ya, gözü olup görmeyenler hala bu gerçekleri yansıtmaya çalışıyorlar. Ne kadar yansıtırlarsa yansıtsınlar, yanlış olarak anlatsınlar. Biz Türkiye olarak bu kalkınmamızı, bu evvelallah tırmanışımızı yüksek oranda devam ettiriyoruz, devam ettireceğiz. Türkiye'nin I M F'e olan borcu neydi? yirmi üç buçuk milyar dolardı. Mayıs iki bin on üç ne oldu? Biz I M F'e olan borcumuzu sıfırladık. Bizim şu anda I M F'e olan borcumuz yok. Sıfır. Döviz rezervine bakıyorsunuz. yirmi yedi buçuk milyar dolardı.
Göreve geldiğimizde e, şu anda ise yüz beş milyar dolar Merkez Bankası'nın döviz rezervi. Yani Türkiye bu noktada dimdik ayakta. Kimse halkımızı yanıltmaya çalışmasın. Biz güçlenerek yolumuza devam ediyoruz. Bugün dünden daha güçlüyüz. Yarın daha güçlü olacağız. Yerli yerine oturacağına inanıyorum. Dövizin de aynı şekilde yerli yerini bulacağına, altının aynı şekilde bulacağına inanıyorum. Yani bunlar gelip geçici şeyler, bu dalgalanmalar her zaman olur. Bunu görmemiz lazım. Tabii burada bir şu anda dün Merkez Bankası ile özellikle yani Bankalar Birliği'nin yaptığı toplantılar hepsi bunlara yönelik atılan adımlardır. Düzelecek.